Herkese merhaba. Ee, şimdi Avusturya'ya giderken yolda Avusturya'ya girdikten sonra bir yer gördük. Orada durduk. Ee, çok güzel bir yapı var burada. Ee, eski bir manastıra benziyor. Ee, etrafta kar var. Birazcık burayı gezeceğiz.
Yanımda da.
İçeri giremeyince drone çekim yapmaya, çekim yapmaya karar verdik. <laughs>
Diğeri bu da en azından. Diğerini bulamadım.
Bunun markası neydi?
Kimi? D J I.
Drone'un D J I.
D J I Mavic iki Pro.
Şimdi hazırlıkları yapıyoruz.
Ben çekim yapıyorum bundan. Şimdi drone dansını <laughs> göstereceğim sana.
Drone dansı.
Aynen.
Havada mı olacak?
Yok görünce.
<laughs>
Yer değiştirdik ya, kalibre istiyor.
Şu an drone dansı yapıyoruz.
Kalibrasyon mu?
<laughs>
Abi biraz daha çevir drone'u.
Başım döndü dur.
Ne oldu, ayarladı mı şimdi?
Ha.
Evet. Dans tamamlandı.
<laughs>
Bakalım uçuşa uygun mu burası?
Bakalım.
Uçuşa uygun. Bir sıkıntımız yok. Bak uçuşa uyulmayan yerleri gösteriyor.
Nerede?
Burası beyaz bölge.
Ha, tamam. O zaman başlıyoruz.
Ama özel bölge de olabilir biraz. Dur şimdi kendini bak buluyor. Kendini işaretledi. Birazdan şurası yeşile dönecek.
Arabadan dolayı mı? Evet, kırmızı alıyor.
Hayır, o bizden dolayı.
Ha.
Bak şu anda yeşil oldu. Uçabilirsin diyor. Bu da kanatlarını kaldırdı. Hoppa. Artık yokuz.
Evet, sonunda bir yere geldik. Ee, şimdi arabayı burada bir otoparka bıraktık. Açık bir otopark. Ücretli sanırım çünkü hiçbir giriş çıkış veya ım, otomat yok etrafında görünmüyor. Burası biraz şey sanırım, e, golfle ilgili, e, Volkswagen grubu arabalarla ilgili bir özelliği varmış böyle. Bunu sonra araştıracağım. Ama burada gördüğünüz gibi araba, Volkswagen'in arabasının heykeli var. Burası zaten bununla meşhur muhtemelen. Çünkü herkes burada bunun fotoğraflarını paylaşmış. Burada fotoğraf çekmişler. Hemen yanımızda göl var. Burada üstü villalar var. Şu an göl kenarındayız. Eğer bir şeyler içebileceğimiz bir yer bulabilirsek bir şeyler içeceğiz. Yaklaşık yolumuz bir buçuk saat sürdü. Aralarda bazı yerlerde durup mola verip etrafı gezdiğimiz için. Şimdi bir kendimize oturacak bir yer arıyoruz. Bugün otoyoldan gelmediğimiz için herhangi bir ücret de vermedik yollara. Ee, normalde bizim vinyetimiz vardı bu hafta için geçerli ama otoyoldan gelmediğimiz için herhangi bir e, yol ücreti veya e, bir giriş ücreti, bir vinyete kullanımı gibi bir şey gereksinimimiz olmadı. Ücretsiz gelmiş olduk. Evet, şurada arabamızı şuraya bırakmıştık. Şimdi göle geldik.
Yamuk tutayım. Ha.
Yine muhtemelen kış olduğu için çok kalabalık yok. Bu tarafta güzel bir iskele var. Şurada bir şato görünüyor. Oraya da gideceğiz. Oraya da gidip ne olduğuna bakacağız. Burada bir kafe varmış sanırım ama şu an kapalı.
Bak orada duba falan var.
Şimdi göle doğru gidiyorum.
Millet yüzüyor mu? Buradan atlıyor zıplıyor. Bak şu karşı taraf plaj alanı.
Aa evet, orada da plaj varmış.
Yüzme alanı falan var orada. Platform var.
Muhtemelen yazın buralar daha hareketli.
Burası neresi? Hı?
Burası pizza ve bar diyor.
Yeme içme de var.
Aa, güzel bir kafe bulduk. Evet geldik. Kendimize bir yer bulduk. Çok güzel. Sandalyeler çok güzel tam.
Nerede güneş?
Kısa bir kahve arası verdik. Şimdi yola devam edeceğiz. Mekanı tekrar size dışarıdan da göstereyim. Çok tatlı bir mekan.
Evet.
Kahveler ortalama üç dört euro civarıydı. Birer tane kahvemizi içtik. Şimdi devam ediyoruz.
Şu an çok güzel bir yere geldik. Sabırsızlanıyorum size de göstermek için. Arabayı aşağıya bıraktık.
Öyle gidiyorsan şu çöpe de şunu ataydın.
Şimdi o e, muhtemelen kilise, eski bir kilise.
Bunun bagaj olayının en güzel tarafı açılırken de kumanda.
Şimdi oraya doğru çıkacağız. Tam göl kenarındayız. Manzara da çok güzel. Size şimdi göstereceğim biraz.
Diyorum ya sana, elinde gördün ama.
Böyle kartpostallar var. Tanesi seksen sent.
Çok dandik bir ha, haç var burada.
Ee, evet, şu an e, Karintiya eyaletinin başkenti olan Klagenfurt'a geldik. E, burası bin yüz altmış birde pazar kasabası olarak kurulmuş. E, buranın aslında e, bu bölgenin kurulumu ile ilgili e, bazı rivayetler varmış. Hatta bu arkamda gördüğünüz zaten ejderha e, heykeli e, bununla ilgili. Şimdi size onu bir kısaca anlatmak istiyorum. E, isimleri tam aklımda tutamadığım için <laughs> buradan bakacağım şimdi. Şimdi rivayete göre e, buralarda e, Wörthersee Gölü'nün kenarında yaşayan e, Lindworm isimli bir ejderha varmış. E, ve bu ejderha gelene geçene saldırıp ateş püskürtüp ısırıyormuş insanları. E, daha sonra Karintiya Dükü bu ejderhanın e, öldürülmesini istiyor ve öldürene ödül vereceğini açıklıyor. E, bun, bunu duyan birkaç genç e, zincirleri bir, bir, zincirlerle bir tuzak kurup ejderhayı öldürüyorlar. E, ve e, sonrasında da tehdit ortadan kalktığı için bölgede yaşayan insanların nüfusunun artmasıyla birlikte Klagenfurt şehrinin temelleri atılıyormuş. E, burada da o yüzden tam şehrin merkezinde e, bu olayı simgeleyen bir heykel yapılmış. Evet, burada da ejderha heykelini biraz daha yakından göstereceğim size. Burada bir ejderha var. Hemen önünde de ona saldıran insanı temsil etmek için yapılmış bir heykel muhtemelen. Burada birçok bölgede ejderha heykelleri varmış bu anlatılan rivayetlerden dolayı. Evet, böyle. Buranın hemen arkasında da Rathaus diyor. Burası da belediye sarayı olması lazım. Ve sağda çok güzel yapılar var.
E, şimdi bu arkamda gördüğünüz kilise de Holy Spirit e, Kilisesi olarak geçiyor. E, burası ilk kez bin üç yüz elli beş yılında belgelerde adı geçtiği görülmüş. E, bu yan, yani o günden bu yana kadar da çeşitli restorasyonlar yapılarak günümüze kadar e, bu şekilde bugünkü halini alarak gelmiş.